New video guys, nice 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 nice.
Evet canlarım, merhaba dostlarım. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şu keleşi ver abi. Ver, ver abi ver. Şu olan ver lan şu adrenalini. Orada birini gördüm. Buraya geçen olmadı galiba. Şu bombayı ver. Şu bombayı ver. Şu bir yerden geçmesi lazım ama nedense geçmedi bu. Tamam, onu da çektik. Abi keleşin mermisi lazım bana ya. Faması da hiç sevmiyorum abi. Bak orada bir şeyler dönüyor. Bir iki tane bombam var. Ulan şöyle bir deneyelim lan. Belli mi olur? Belki gider. Tamam da neden ama? Şuradan bir kiti miti bombayı falan ver. Yunus Emre özür dilerim. Gel kardeşim. Oğlum yalnızım, beni kurtaran kaldıran kimse olmaz. Nereye yaktı bu? Ha orada mı değil, ses alıyor galiba. Değilim kanka. Ama sen mölötöfün işlemi olabilir ama benim mölötöfüm süper işliyor derken kaçıyor. Ses mi var lan burada? Ayıp lan sana Gökhan abi. Oğlum benim o kadar adam baydım ben. Ha nerede onlar? Harbi lan. Kimse görünmüyor. Abi birileri geldi, uzak oynamam lazım. Aa iki kişi gelmiş. Dur kardeşim. Dur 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 dur. Çünkü orada sıkıştım, arada kalmıştım. Nerede onlar? Kalanı gideni tutacaklar. Ama yok öyle bir şey. Hemen oynamam lazım oraya. Oğlum yürü lan, yürü lan, adamını kaldıracak eşek herif. Molotof var mı?
Yanması lazım. O da sağa doğru oynadı. Vallahi var ya. Son anda ha. Evet abi, buradan bir alana doğru gidelim şimdi. One Man Squad oynadığımız için arkadaşlar biraz daha yani geri planda oynamak zorundayım. Çünkü ölürsek kalırsak bizi kaldıracak kimsemiz yok. Bas abi şu takviyeye. Abi şöyle bir alana girdim ama yerimin çok da güzel olduğunu düşünmüyorum. Şöyle bir alana girelim. Şurada bir canımızı fullleyelim. İleriden bir sıkışmalar var. Aslında şu arka tarafım alan dışında olsa gelen olmayacağını bilsem şey oynamak istiyorum. Çatısına çıkmak istiyorum ama maalesef çıkamıyoruz. Ha bu ne? Nereye geliyorsunuz siz? Soldan da bir ateş sesleri var. Bunlar nereye geliyordu lan böyle? Alana geliyorlardı galiba. Ama bilmiyorlar burada tetikçi yazmış. Asıl tetikçi benim kardeşim. Aa, drop düşüyor. Ya buralardan bir solumdan bir ses geldi. Ama görünürde kimse yok. Şöyle hazır kıta elimde keleşle beklemek istiyorum abi. Arkamı bir garanti altına alayım. Alanda yine tam tersine verdi. Direkt alana gidip bir alanda konuşlanabiliriz. Bir coverlanabiliriz. Güzel bir yer edinebiliriz. Ama arkam temizken Yok abi, nerede göreceğim ben buradan? Bu arada biraz önce birisi güzel bir AMR sıktı abi. Hop kasıyor bak. Benim kaskımla yeleğim de parçalı. AMR'den tek yeriz. <sighs> Bir şeyler yapacağız artık. Yapacak bir şey yok. Sonuçta ölsek bile oyunda ölmüş oluyoruz. Gerçek anlamda değil. Abi alan geliyor artık. Aha, birini uçarken gördüm. Sadece gördüm ama. Şöyle bir alanımız var. Direkt buradan gitmek zorundayız. Ve alana doğru gidelim abi. Evet abi, şöyle alana doğru girdim. Sırtımı garanti altına vermek için ta diğer alanın ucuna doğru gittim. Hatta çok güzel, diğer alanda hemen hemen yakın. Bir 40 metre falan var aramda. Arkamdan gelemezler çünkü bu alan gerçekten güzel vurur abi. Şurada biz bir ağrı kesici içelim. Bir de gazoz içelim. Hafiften alanın kapanmasına yakın tekrardan bir alana girelim abi. Bu arada kanala abone olan, yorum atan, beğenen herkese sonsuz teşekkürler arkadaşlar. Sizlerin sayenizde 10 milyon hedefe az kaldı. Bilginiz ola. Abi alan kapanmadan şöyle sağ tarafa doğru bir geçiş yaptım. Bu ne lan? Niye bekliyordu? İnanın bir bilgim yok. Derken şu tepede birini mi gördüm ben? Sağımdan gören var mı? Sağ tepe görüyor. Sanki şu kayaların üstünde yatan birini görmüş gibi hissediyorum ama. Bu ne? Ne oluyor lan? Niye vuramıyorum ben ona?
Şöyle bir alana doğru girelim abi. Ben ona neye vuramıyorum bilmiyorum ama galiba bir şeyler var, o yüzden vuramıyorum. Şuralardan bir yerden sıktı. Görebilir miyim? Kardeşim gösterebilir misin? Sen benim yerini biliyorsun da ben senin yerini bilemiyorum. Şurası sanki şu yerim de iyiymiş gibiydi. İşte tek bir taraf açı veririm. Önümdeki eve geldiler. Orası da alan dışında galiba ama. Şuradan tutabilir miyiz onları bilmiyorum. Aa, MG'li biri var. Ve ben yine alandayım abi. MG'li biri var. Ben yine alandayım. Ama bu MG'li nerede? Oraya doğru bir bomba gider mi? Bir tane daha deneyelim hatta. Aa, o gitti. Birebir kaldık abi. Bir tık yakınlaşıp aslında onu alana sokmayabilirim derken gördüm. Oo, oy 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 oy. Çok güzel bir oyundu. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, hediye olarak ise bir beğeni bırakmayı unutmayın arkadaşlar.
We're the best.
Evet hocam, 11 leş 1799 hasar ile Livi'yi darmaduman ettik.
New video guys, nice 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 nice.